Nereye gidiyoruz? Otobüsü seviyorum. Hadi gidelim. Wow, bak. Otobüsün tekerleri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Otobüsün tekerleri dönüyor, şehre doğru. Dönüyor. Otobüsün kornası düt düt düt, düt düt düt, düt düt düt. Otobüsün kornası düt düt düt, şehre doğru. Düt düt. Otobüsü seviyorum, seviyorum. Düt düt. Yağmur damlalarını görüyorum. Wow, baksana. Otobüsün sileceği fış fış fış, fış fış fış, fış fış fış. Otobüsün sileceği fış fış fış, şehre doğru. Fış fış fış. Yağmur yağıyor. Yağmuru da çok seviyorum. Otobüste bebekler agu agu agu, agu agu agu, agu agu agu. Otobüste bebekler agu agu agu, şehre doğru. Agu agu agu. Otobüste bebekler baloncuk üflüyor, baloncuk üflüyor, baloncuk üflüyor. Otobüste bebekler baloncuk üflüyor, şehre doğru. Aa, bir tane yaptım. Aa bak, patlat patlat. Hadi yakalayalım. Yakaladım. Otobüste bebekler aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Otobüste bebekler aşağı yukarı, şehre doğru. Aşağı yukarı. Yukarı, aşağı yukarı. Otobüsün tekerleri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Otobüsün tekerleri dönüyor, şehre doğru. <laughs> Eğlenceliydi. Ne yaptığıma bak. Aa, çok havalıydı. <laughs> Oo, neyin var bebeğim? Halsizdim uyandığımda, ateş ve öksürükle beraber burnum nasıl da akıyor ve boğazım nasıl şişmiş. Annem diyor ki zavallı bebeğim, bir tanem iyi değil. Sana güzelce bakacağım, yakında iyi olacaksın. Hapçı, hapşurdum. Hapçı, iyi yaşa.
Hapçı! Olamaz. Göğsümü üşütmüşüm. Hapçı! Oh. Hapçı! Yazık. Hapçı! Sümüklerim yeni elbiseme bulaştı. Annem onu öpüyor ve ayıcığını getiriyor. Yine de buraya oraya öksürmeye devam ediyor. Hapçı! Hapçı! İyi yaşa. Hapçı! Göğsümü üşütmüşüm. Hapçı! Hapçı! Yazık. Hapçı! Sümüklerim yeni elbiseme bulaştı. Bu gece sana güç vereceğim. Budur annelerin yaptığı sihirli iksirimle seni yeni bir sen yapacağım. Uykun geldiğinde uyuyana kadar buradayım. Benim tatlı bebeğim, yakında iyi olacaksın. Daha iyi gibiyim. Sadece dinlenmeliyim.
Evet.
Tamam, bir şeyin yok.
Gözlerini kapa Eli.
İşte benim kızım. Bence çoktan uyudu. İşte benim uykucu kızım. İşte şimdi uyudu. <laughs> Oo tatlım.
Doktorculuk oynamaya hazır mısınız?
Evet.
Evet. Ben oynamak istiyorum. Ben hemşire olmak istiyorum.
Evet. Doktoru görme vakti, muayene olacağım.
Evet.
Doktor benim dostum, sağlığıma iyi bakar.
Tamam, sıradaki. Benim sıram. Şöyle buyurun.
Burnumun içine bakarak ciğerlerimi dinler.
Şimdi genişçe açın.
Ve der ki Ve dilimi dışarı çıkarırım.
daha geniş lütfen.
Ay. Doktorculuk oynayalım.
Sen hemşire ol. Tamam.
Yaralarımı iyileştir.
Bekle ilk ben.
Kalbimin atışını dinle.
Gayet güzel duyuluyor.
Doktor olması çok hoş mahallemde.
Şimdi tartıya çık lütfen. Hemşire olmak çok güzel. İyi bir hemşiresin. İşte başlıyoruz.
Boyumu kilomu ölçer, ne kadar büyüdüğümü söyler.
Kocaman olmuşsun.
Sağlıklı olduğumdan emin olur.
Sihirli iksirlerle tabii. Şimdi bir kaşık şundan al bakalım.
Aa. Kulak zarıma bakıyor, ateşimi ölçüyor.
Harika.
Lollipop istediğimde daima diyor.
Tabii ki.
Teşekkürler.
Al bakalım mor bir tane. Bazı çocuklar korkar doktora gitmekten. Ama korkulacak bir şey yok. Çünkü bu doktor harika. Ben kendim için öyle derdim.
Oley! Doktorculuk oynayalım.
Sen hemşire ol.
E herhalde. Yaralarımı iyileştir.
Bekle ilk ben.
Kalbimin atışını dinle.
Gayet güzel duyuluyor.
Doktor olması çok hoş mahallemde. <laughs>
<laughs> Bakalım iğne olmaya hazır mısın? Kolunu sıyır lütfen. Tamam hanımefendi.
Bana sordu acıdı mı İğneyi yaparken.
Acıdı mı?
Ama yaptığını görmedim bile.
Dedim hissetmedim. Gördün mü? Eli çok hafif. Acımadı bile. Tabii ki acımaz.
Doktorculuk oynayalım.
Sen hemşire ol. E tabii ki.
Yaralarımı iyileştir.
Bekle ilk ben.
Kalbimin atışını dinle.
Gayet güzel duyuluyor.
Doktor olması çok hoş mahallende. Doktor olması çok hoş mahallende.
<laughs> Lollipop istiyorum. Çok uykum var. Uyan.
Hadi sabah nasıl hazırlanacağımızı öğrenelim.
Günaydın.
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 Dişimizi işte böyle fırçalarız, fırçalarız, fırçalarız. Dişimizi işte böyle fırçalarız. Sabah uyanınca. Fırçala, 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 fırçala.
Benim yaptığım gibi. <laughs> Bu çok eğlenceli. Yüzümüzü işte böyle yıkarız, yıkarız, yıkarız. Yüzümüzü İşte böyle yıkarız sabah uyanınca. Yıka, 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 yıka. Bunu yapmayı çok sevdim. Bana bak nasıl da yıkıyorum. Bana da.
İşte böyle giyiniriz, giyiniriz, giyiniriz. İşte böyle giyiniriz sabah uyanınca.
Giyin, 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 giyin. Aa bak, çok güzel görünüyorum.
Ayakkabılarını unutma. Öğle yemeğini böyle hazırlarız, hazırlarız, hazırlarız. Öğle yemeğini böyle hazırlarız sabah erkenden.
Hazırla, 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 hazırla. İşte öğle yemeğim burada. Beni takip et.
Evet. Okula böyle gideriz, gideriz, gideriz. Okula böyle gideriz sabah erkenden. Okul, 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 okul. Okula böyle gideriz, gideriz, gideriz. Okula böyle gideriz sabah erkenden.
Okul, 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 okul,
Okul, okul, okul.
Evet, okulu seviyorum. Seviyorum.
Okulu seviyorum. Okulu ben de seviyorum.
<laughs>